Gününüz güzel, gönlünüz hep hoş olsun diyerek başlayacağım bu videoma da ve artık sigarayla ilgili bir farkındalık oluşturduğumu düşünüyorum. Evet, artık siz neden sigara içtiğinizi, neden sigara bağımlısı olduğunuzu ve neden sigarayı bıraktıktan sonra tekrar başladığınızı biliyorsunuz. Peki o zaman artık sabırsızlıkla beklediğiniz o tedavi aşamasına geçelim mi? Hocam biz artık nasıl tedavi olacağız? Tamam, farkındayız artık neden sigara içtiğimizin ama bundan nasıl kurtulacağız? Sadece bu farkındalıkla bu iş olur mu diye sorabilirsiniz bana. Aslında olur. Evet, bunun bir madde bağımlılığı olduğunu bilirseniz ve o madde bağımlılığındaki bağlantıyı direkt keserseniz ve o canınız maddeyi istediğinde o 50 saniyelik süreci, hani sigarayı 50 saniyede tüketiyorsunuz ya, o süreci nasıl atlatacağınızı bildiğinizde bu aslında medikal tedavisiz de olur. Ama davranış tedavisiz asla olmaz. Davranış tedavisine daha sonraki videolarımda bahsedeceğim. Şu anda medikal tedaviden bahsedeceğim size. Medikal tedaviyi kimlere verdiğimi söyleyeyim. Çok tiryakisiniz. Sabah kalktığınızda kahvaltı yapmadan sigara içiyorsunuz. Gözünüzü sigarayla açıyorsunuz. İşte siz tiryakisiniz. Sizin vücudunuzdaki nikotin seviyesi had safhada ve biz bunu belki de yardımcı olacak herhangi bir şey size vermeden gerçekleştiremeyeceğiz. Siz strese maruz kalacaksınız. Ben hastalarıma hep şunu söylüyorum. Siz hayat arkadaşınızdan anlaşmalı boşanın diyorum. Kendinizi zorlamayın, bunu bir yardımsız bırakacağım. Hocam ben ilaç kullanmayacağım, destek almayacağım, ben bunu birden bırakacağım diyen hastalarım oluyor. Onlara bunu söylüyorum. Siz tiryakisiniz, tiryaki olduğunuz için yardım alın. Yardım almazsanız, bu yardımdan kastım ilaç kullanabiliriz, nikotin bantı, nikotin sakızı kullanabiliriz. Yardım alın. Yardım almazsanız siz yıllardır birlikte olduğunuz ve hayat arkadaşınızın olduğunu düşündüğünüz o sigaradan kötü ayrılırsınız. Stresli ayrılırsınız. Vücudunuzda hep bir stres olur. Ben buna anlaşmalı boşanma diyorum. Bir de anlaşma olmadan boşanan çiftlere bakalım. Harala, gürele, kavga, gürültü. İşte bunun gibi bir şey bu da. Siz sigarayı bıraktığınızda eğer destek alırsanız ve gerçekten önceki videolarımda neden sigara içtiğinizin bilincine de vardıysanız bunu çok rahat atlatırsınız. Zaten sigarasız geçecek 15 gün 15 gündür bizim tehlikeli olan dönemimiz. 15 gün sonra artık nikotin bağımlılığınız o kadar azalmıştır ki 15. günden sonra sizin yoksunluk şikayetleriniz gittikçe azalacak ve 2 ayda vücudunuz tamamen nikotinden temizlenecek. Ama 2 ayın sonunda siz hala sigara içme isteği içerisinde olursanız işte o zaman araya davranış tedavimiz girecek. İşte o zaman ben size diyeceğim ki davranış tedavisi yapmak zorundasınız. Davranışlarınızı değiştirmek zorundasınız. Yıllardır sigara içiyorsunuz. Bu bir alışkanlık, bu bir davranış. Farkında olmadan o ikinci, üçüncü, dördüncü sigaraları siz yakıyordunuz. İşte bunu davranış tedavisi yapmadan bırakamayız. Bunu daha sonra anlatacağım size. Medikal tedavi kısmında durayım. Medikal tedavide biz size nikotin bantı, sakızı ya da ilaç başlıyoruz. Bunun mantığını bilmenizi istiyorum. Bunun mantığını bilirseniz ancak bu ilaçları rahatlıkla kullanabilirsiniz ve faydasını görebilirsiniz. Sigara videolarımın başında ben size dedim ki sigara içmek bir hastalıktır dedim ve bu hastalığın mekanizmasından bahsettim. Neden hastalık olarak gördüğümüzü anlattım. Sonra bir sonraki videolarımda da bu bir bağımlılıktır. Neden bağımlılık gelişti bunu anlattım size. İşte ortada bir hastalık ve bir bağımlılık var. Demek ki kırılması gereken bir bağlantı noktası var. Bu bağlantı noktası ne biliyor musunuz? Siz sigara içtiğinizdeki o içinizdeki nikotin canavarını doyuruyorsunuz ya. Sigaradaki nikotinle o beyinde nikotinin bağlandığı reseptörler var. Bu reseptör bağlantılarını biz kıracağız ve o size mutluluk hormonu veren dopamini, keyif veren dopamini salgılatmayacağız. İşte buraya kadar geçmişteki videolarımla ben size hep bunları anlattım. Bu mekanizmayı, neden ilaç kullanıyoruz, neden nikotin bantı ve sakızı kullanıyoruz, kullandığımızda size neler yapıyor, bu mantığı anlayabilmeniz için anlattım. İlaç önerebileceğim bir grup olabilir. Evet, ilaçla sigarayı bırakabiliriz. Ama siz hep diyorsunuz ki hocam işte bu ilaçların şöyle yan etkileri varmış, böyle yan etkileri varmış. Doğrudur, yan etkileri olabilir. Bir grup terapisindeki hastamın söylediği bir laf çok hoşuma gitmişti. 65 yaşındaydı. 65 yaş grubuna ben ilaç başlamıyorum ama hastam şunu demişti. Stentli bir hastaydı. Kalp krizi geçirmişti. Hocam bana sigaranın yaptığı kötülüğü daha ne yapabilir ki? Başlayın, hangi ilaç olursa olsun içeceğim demişti. Ben bu örneği hep veririm. Bu mantıkla yaklaşmanızı istiyorum size. Çünkü bir ön yargıyla yaklaşıyorsunuz. O sigara ilacı nasıl bir ilaç olarak düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aman içtiğinizde en kötü yan etkiler sizi bekliyor.
Halbuki komşu Ayşe'nin, Fatma teyzenin verdiği ilaçları o kadar rahat kullanıyorsunuz ki hiçbir yan etkiyi sorgulamıyorsunuz. Ama söz konusu sigara ilacı olduğu zaman ciddi anlamda korkarak içiyorsunuz, sorguluyorsunuz. Neden? Neden? Çünkü size çok keyif veren bir şeyden vazgeçeceksiniz. Bir yanınız bunu istemiyor. İlaca güvenmek istemiyorsunuz. Burada bile bir psikolojik düşünce, bir yadsıma duygusu var. İlacı kullanabiliriz. İlacı verirken ilk 15 gün sigara ile birlikte ilacı için derim hastalara. 15 gün sonra zaten otomatikmen sigaradan bir tiksinti başlayacak derim ve siz sigara artık o saatten sonra içmeyeceksiniz. Ama bizim bir tedavi süremiz vardır. Bu 2 ila 3 aydır. Biz bu ilacı 2-3 aya tamamlamak zorundayız. Halbuki siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz sigarayı bıraktıktan sonra hemen ilacı da bırakıyorsunuz. Ben ilacı bıraktım, bu ilaca da sigarayı bıraktım, bu ilaca da ihtiyacım yok mantığıyla hareket ediyorsunuz. Ya da şunu yapıyorsunuz, kendinizi sınıyorsunuz. Tamam, ben ilacı kullanacağım, bu benim sigarayı bırakmama engel olacaksa ben beraberinde sigara içmeyeyim. Doktorun söylediği gibi ilk 15 gün sigara içmeyeyim, ben ta baştan keseyim diyorsunuz ve ilaca başlıyorsunuz. Sigarayı da o an itibariyle kesiyorsunuz. Halbuki biz size 15 gün sonra sigarayı bırakma tarihi belirleyin diyoruz. Yani aslında siz her şeyde olduğu gibi kendi kafanıza göre hareket ediyorsunuz. Doktorunuzun söylediklerini uygularsanız bu işi başarırsınız. Çünkü biz hepsini bir mantık çerçevesinde size öneriyoruz. İşte bu sigara bırakma ilacının mantığı da ne demiştim? O nikotin reseptörlerine, nikotinin bağlanmasına engel oluyor. Aslında bu engeli sağladığımız zaman, dopamin hormonunun salgılanmasının önüne geçtiğimiz zaman o bağımlılığın yarattığı yoksunluk şikayetlerinin de biz önüne geçeceğiz halbuki. Aslında sizin piyasada yaptırdığınız o akupunktur, biyoelektrorezonans birçok tedavi şekillerinde o nikotin bağımlılığından kaynaklı yoksunluk şikayetlerini ortadan kaldırmak için uygulanan tedavi yöntemleri. Ama siz bu yöntemleri kullandıktan sonra da sigara içmeye devam ediyorsunuz. Bir süre sonra başlıyorsunuz. Bunun mekanizmasını da anlattım ben size önceki videolarımda. Peki ben ilacı kullanmak istemiyorum dediğiniz noktada size ne önereyim? Nikotin bantı ve nikotin sakızı önerebilirim. Aslında ben nikotin bantı ve sakızını çok seviyorum. Çünkü nikotin bantı sizde 24 saat takılı kalarak aslında vücudunuza küçük küçük nikotin veriyor ve sizin bağımlı olduğunuz o nikotin seviyesinin altında nikotin vererek sizin yoksunluk şikayetlerinizi göreceli şekilde ağır ağır yavaş yavaş azaltıyor. Bunun tedavi süresi de 2 ay.
15 günlük aralarla biz nikotin bantının dozunda değişiklik yapıyoruz. Ben nikotin bantı takıyorum ama hala benim bir takım şikayetlerim var diyebilirsiniz. İşte o aralardaki sigara isteğini dindirmek için de nikotin sakızı kullanıyorum. Nikotin sakızının da dozları var. Bunu da yine bağımlılık derecenize göre kullanıyoruz. Ve tedavi süremiz her zaman için 2 ay, 3 aya uzatabiliriz. Neden 2 ay? Bunun sebebi de şu, çünkü vücudumuzun tamamen nikotinden temizlenme süresi 2 ay. Ama işte 2 aydan sonraki tedavi başarısını güçlendiren şey nedir? Davranış tedavisidir. Bizim davranış tedavisiz bu işi başarmamız mümkün değil. Şimdilik hoşça kalın diyeceğim. Gönlünüz hep hoş olsun ama kanalıma abone olmayı da unutmayın diyeceğim. Benim bu sigara ile ilgili videolarım birbirine bağlantılıdır. Bu videoyu anlayabilmeniz için geçmişteki videolarımı da göz atmanız gerekecek. Şimdilik hoşça kalın.